Ben evde bir şaka yapıyorum. Sevgilim altı hafta gülüyor. <laughs>
Sevgilin gülüyorsa altı hafta git kafana sütyen taksın. Biz işkırlak takıyoruz. Hadi defol git.
Ne dedin sen?
Nükte yaptım ya sevgilin dedim kafana sütyen taksın dedim hadi.
Yazıklar olsun be.
Ne?
Yazıklar olsun cinsi faşist seni.
Cinsi faşist ne lan?
Takarım tabii. Sütyen de takarım, külot da takarım, don da takarım. Sana mı soracağım be?
Takta yani.
Yazıklar olsun, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
İşte
Ben sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü orospuyum diye pankart açan adamım.
sen, sen orospu musun?
Değilim.
Ee, manyak mıdır nedir?
Yazıklar olsun be.
Niye gidip pankart açıyorsun milletin kadınlar gününde ya? Allah'ım ya Rabbim. Hadi git buradan, vallahi fena yapacağım ha.
Yazıklar olsun cinsiyetçi faşist seni.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yazıklar olsun suratsız adam be. Terbiyesiz, şerefsiz, tiniyetsiz, zürriyetsiz, külfetsiz. Yazıklar olsun sana püh şerefsiz.
Bir tokadı hak etti ama bu eşşoğlu. Yürü. Sahne çukuru mu var? Buraya baktırın Seçkin.